Umudun Kadınlarında Bu Ay. Hazırlayan Şule Sepin İçli. Sule Sepin sıfır altı et gmail nokta com. Seslendiren Zeynep Keskin Bağlan.
Kızlar kahkaha atamazmış.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. İlkbahar yavaş yavaş sıcak yüzünü gösterir gibi oldu. Ülkemizin gündemi de sıcak ve can sıkıcı. Heyelan, deprem gibi doğal afetlerin temelinde yatan ihmaller, kadınların bedeniyle uğraşmalar, baskılar. Bu olumsuzluklara sessiz kalmıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Konu başlıklarımıza şöyle bir bakalım. Normal doğum mu, anormal doğum mu? Tartışmalarıyla ilgili çok söz söylendi, yazıldı. Şule Sepin İçli de bu konuyu irdeliyor Kadının Doğurması Politiktir yazısında. Siyasette aktif olan kadınlarla hakarete vardıracak kadar uğraşmalar, sezaryen doğumu yasaklamalar, kadınları yakından ilgilendiren yargı paketi, oyun alanına alınmayan engelli çocuklar. Ayrıntılar Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Kadının Güncesi köşemizde.
Olanlar saç uzatamazmış.
Ebru Bozcuk, iyi yönde değişmeye olan inancını ısrarla sürdürüyor. Belki yaz erken gelir yazısında. Dergimize seslendirme yapan Ecem Zafer, sanat birikimini ve yeteneğini konuşturan bir köşeyle katılıyor bize. Zihin Galerisi Bakmadan Görenlerin Müzesi köşemizde Frida Kahlo'nun yaptığı iki Frida tablosunu hem yorumluyor hem betimliyor. Gamze Yılgın adı size tanıdık geldi mi? O da dergimizde seslendirme yapıyor. Bu kez kendi yazıp seslendirdiği bir masalla bizlerle birlikte. Masalımızın adı yirmi üç Nisan Coşkusu. Geleceğin umudu tüm çocuklar. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. Sevgili büyükler, çocuklarınıza dinletmenizi öneriyoruz bu masalı. Menekşe Koçak, duygularımızı ifade edebiliyor muyuz köşemizde? Oyun alanına alınmayan engelli çocuğu anlatarak yapıcı önerilerini ortaya koyuyor. Kaan'ı kamyonu yendi iki yazısında.
Ayşe Gülçin İlhan o hoş anlatımıyla Ankara'yı, yaşanan anıları paylaşıyor. Ankara'da Nisan'ın Hatıra Defteri yazısında.
Kızlar kahkaha atamazmış. Oğlanlar yemek yapamaz.
Şule Sepiniçli gittiği tiyatroda oyunculardan birini yakalıyor ve rol modellerimiz köşesine konuk ediyor. Fatma Sönmez anlatıyor çocuklara nasıl kol kanat gerdiklerini. Sanat iyileştirir. Bilgece Kültür Evi. Kavuşmak mutluluk veriyor da peki ayrılık? Bazen vazgeçebilmek de iyi hissettirebilir insanı. Eylem Yurtsever bu konuyu irdeliyor vazgeçebilmek yazısında. Demans riski ne ile azaltılabilir? K vitamini neden yararlı? Etkili spor yapmanın yolu. Bilim kadını Canan Dağdeviren neyi başardı? Bu çarpıcı ve ilginç tüm haberlerin ayrıntıları Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyası'nda bu ay köşemizde. Emine Kamçı, farklı şehirlerde gezdiği yerleri ve ilginç olayları anlatıyor Bir Gezinin Sonuçları yazısında.
Kızlar çalgı çalamazmış.
Arı Kovanı köşemizin bu ayki konuğu dergimizin yazarlarından Ayşe Gülçin İlhan. Öyküler olumsuz yaşanmışlıklardan çıkıyor, diyor. Çok sevdiğimiz kayıplarımızın ardından yazmak çok zor bir iştir. İnsan bu kadar mı duygulu anlatır babanın ölüm anını? Berfin Geldi bizlere duygulu anlar yaşatıyor. İlk aşk son veda yazısında. Avukat Turhan İçli, hak mı, hukuk mu, lütuf mu köşemizde kısa sürede boşanmanın ayrıntılarını anlatıyor. Anlaşmalı boşanmanın niteliği ve aile hukukundaki yeri yazısında. Kaynanalar dizisini anımsadığımızda aklımıza ilk gelen kişi Tijen karakteridir. Bu karaktere can veren Sevda Aydan'ı anlatıyor Fatma Işıkkaya. Bir Sevda Aydan vardı yazısında. Gamze Yılgın, Tarihin Kadın Yüzleri köşemizde değerli bir Cumhuriyet öğretmenini tanıtıyor. Cumhuriyet'in kalem tutan eli Fatma Rafet Angın yazısında. Pek çok insan yazar olmak istiyor. Filiz Gülmez, yazar olmanın önemli noktalarına değiniyor yazar olmak yazısında.
Kızlar maçta gol Atamazmış.
Emine Kamçı, deneyimlediklerim köşemizde çok önemli püf noktaları paylaşıyor. Patates ve soğanın çillenmesinden yakınanlar, evin içine yağ kokusunun yayılmaması için ne yapıyorsunuz yazısını ziyaret edebilirler. Selvet Bayraktar Tokat, Sanatın Kadın Sesleri köşemizde bizleri ses çıkarmaya davet eden sanatçı, uluslararası plastik sanatlarda ödül alan kadın sanatçımız, Çağdaş Yaşam Cumhuriyet Ödülü alan kadın, doğum yapma türlerine tepki verenlerle ilgili haberleri veriyor bize. Bunlarla da bitmiyor. Gerisi de merak konunuz olsun. Selvi Boylum Al Yazmalım köşemizde Selami Erfidan'dan adı Alinde adlı öğretici ve duygu dolu bir öykü var.
Kızlar çivi çakamaz.
Keşkelerimiz hiç bitmez. Ayşe Gülçin İlhan, Yüreğimizden Taşanlar köşemizde geçmiş anıları bir bir döküyor keşke şiirinde.
Oğlanlar hiç ağlayamazmış.
Gelelim artık Umut Şarkıları köşemizde sizlere veda etmeye. Can Bonomo, Güneş şarkısıyla içinde bulunduğumuz duruma parmak basıyor. Çok çalışmış ve çok üretmişiz değil mi? Bizden bu kadar. Umutla kalın. bir Mayıs iki bin yirmi beş.